Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. dört dörtlük programına hepiniz hoş geldiniz. yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü Bursaspor karşılaşmasını değerlendirmek üzere Ahmet Mertcan'la beraberiz. Ahmet hoş geldin.
Hoş buldum Abdullah. Teşekkür ederim.
Tek bir şey soracağım. Bu hafta sonu buraya geliyor musun?
Bakalım. Hava şartları müsaade ederse eğer.
Gelecek. Geleceksin. İnşallah müsaade edecek. Havalar güzel oluyor. E, hafta sonu yayını beraber yapmak istiyorum seninle, biliyorsun. Stüdyomuz var ama maalesef ki uzaklarda olduğumuz için stüdyomuzu kullanamıyoruz. Hafta sonu Ahmet'i bekliyorum. Ee, inşallah gelecektir. Ee, Bursaspor deplasmanda yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü'nü bir sıfır mağlup etti. on kişi kaldı maçta. Çok erken on kişi kaldı. Eren Tunalı atıldı. Ee, maçın görüntüleri var. Öncelikle Line T V'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Bir de sanırım yönetici olması lazım. Gözlüklü bir abi var. Onu herkes gördü zaten. Ee, başını da herkes gördü.
<chuckles>
Ona da teşekkür etmek istiyorum. Ee, tüm üç milyonluk Bursa şehri de gördü. Gerek yoktu be abi. Tamam, heyecanla anlıyorum ama biraz da o iş yapanlara saygı duymak lazımdı. İnsanlar Line T V biraz tepki göstermiş ama bence Line T V'lik değil de oradaki arkadaşların yani deplasmanlardaki çok sıkıntılı yerlerde e, çekiyorlar programları.
Bravo.
E, o arkadaşların biraz daha anlayışlı olması gerektiğini düşünüyorum. Ahmet, e, şimdi e, çok güzel özet hazırlıyorlar. E, kırmızı kart var, beklenen penaltılar var ve bir de Bursaspor'un müthiş bir karakterli koyduğu oyun var.
Evet.
E, oyuna erken müdahaleler var. Nasıl başlarsın? Neler söylersin?
Yayınla alakalı başlayayım.
Evet.
Kesinlikle söylemlerin çok kritik, çok kıymetli. Yani Line T V bana göre çok iyi bir yayıncılık yapıyor. Bu çok önemli. Ee, dediğin gibi senin de bahsettiğin öyle stadyumlar var ki hani burada seyirciler, taraftarlar bazen tepki gösteriyor ama hani inanın maçın çekildiği yeri görseler teşekkür ederler. Yani bir de nasıl biliyor musun Abdullah? Biz bir tarafta ya maçları yayınlansın niye yayınlamıyoruz diye itiraz ederken bir taraftan yayını beğenmeme kısmına falan geçiyoruz. <chuckles> O yüzden çok da şey yapmamak lazım. Bu ligde kolay değil yayın yapmak. O yüzden teşekkür edelim. E, maçla alakalı maça gelecek olursak da e, maç önü yayınını izleyenlerin özellikle kadro anlamda bir fikir sahibi olduğu bir bana göre maç oldu. Yani yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü bizim de söylediğimiz ilk on bir ile sahaya çıktı. E, oyun yapısı olarak da bence ona yakın bir oyun oynadılar. E, hatta tabii Bursaspor'un erken on kişi kalmasıyla birlikte bizim beklentilerimizin de üzerinde bir oyun ortaya çıktı haliyle. Yani oyun on bir on olunca e, ister istemez olay o aşamaya geldi. Yani burada yirmi üç Elazığ takımının ortaya koymuş olduğu mücadelede kesinlikle alkış hak ediyor. Kendisinden kat be kat mukayese edilemeyecek güçte bir takıma karşı bir sıfır bitti maç. Pozisyonlar da buldular. Pozisyonlara da girdiler. Pozisyonlara da verdiler. İşte burada da istersen buradan başlayalım. Kırmızı kart pozisyonu. Burada
Kırmızı kart mıydı sence?
kırmızı kart kararı bence doğru.
E, tabii bazı taraftarlar tepki gösterebilirler. E, bilinçli yapılmadan dair ama burada Eren Tunalı net bir şekilde pozisyon hatası yapıyor. Görkem Can, evet, Görkem Can çabuk bir oyuncu, bunu söyledik.
Adam kaçırıyor.
Ya burada Eren Tunalı bir faul yaptı, rakibini düşürdüden ziyade Görkem Can Güner o faulü aldı orada.
Araya gir.
Araya girerek teması aldığı anda kendini bırakıyor yere.
Araya gir.
Kendini bırakması da gayet doğal bir durum. Son adam. E, son adamı düşürdüğü için de e, pozisyon kırmızı kart. Evet, Eren mesela baktığında direkt doğrudan rakip hamle yapmıyor. Eren'in de ayağı zemine takılıyor ama dediğim gibi Görkem Can müdahaleyi alarak e, düşüyor ve son adam olduğu için de kırmızı kart kararının ben doğru olduğunu düşünüyorum. Burada Eren'in biraz tecrübesizliğine geldiğini e, söyleyebiliriz. Çok erken takımını eksik bıraktı. O da biliyorsun milli takımdan dönmüştü. Morali yerinde, keyfi yerinde bir oyuncuydu. Fakat e, tabii kötü bir başlangıç oldu onun açısından da. Sonrasında hamlelere geçeyim mi yavaş yavaş? E, erken bir hamle geldi.
Yani Sedat Cengiz'i erken oyundan aldı. Maçın ikinci yarısında Ahmet İlhan Özek'i aldı. Bak burada ben Sedat Cengiz yerine Ahmet İlhan Özek'i alırdım. Tabii Ahmet İlhan Özek'in isminde e, biraz sıkıntı yaşayacakları için e, devreye kadar madem devrede Ahmet İlhan Özek'i alacaktım. Burada Pablo Martin Batalla'yı e, eleştirmek istiyorum. E, devrede Ahmet İlhan Özek'i alması çok doğru karardı bu arada. Ama Sedat Cengiz hamlesi bence e, onlar için yanlış oldu. Ne, neden diyeceksin? Orta sahayı ben bu, boş bırakmazdım bu kadar. Ahmet sen ne diyorsun?
Yani sen, sen Sedat'ı biraz daha kenar orta saha gibi kullanırdın.
Tabii.
Önde Mücahit var zaten. Muhammed Demir'in bir hastalığı varmış.
Abim çok iyisin ya. Mükemmelsin abim ya. Bak yine burada.
<chuckles> O forma giydi. Şimdi şöyle başlayayım. E, Ahmet İlhan bir kere sakatlandığı için oyuna çıktı. Bildiğim kadarıyla hoca kararı. Bir, çünkü dakika kırk gibi bir da, önce e, kasıtlı bir çekme var. Yere yattı zaten. Oyundan çıkma talebi de oldu tahminim ama ikinci hakkı olacaktı bu sefer değişiklik noktasında. E, ancak o yüzden kırk beşinci dakikayı bekledi. Yani bir sakatlık dolayısıyla oyundan çıktığını söyleyebiliriz Ahmet İlhan'ın. Sedat e, tercihine gelince yani oyuna bir savunma oyuncusu girmek zorundaydı Abdullah. Yani sağ bek mevkisinde bir oyuncu olmak zorundaydı. Herhangi bir mevki değil sonuçta, savunma oyuncusu. Deplasmanda oynuyorsun. Yani oyundan çıkabilecek seçenekler arasında ben çok yanlış bir hamle olduğunu düşünmüyorum. Sedat'ın ortaya koymuş olduğu performanstan kaynaklı olarak evet, Sedat'ın sahada kalması çok kıymetli, çok değerli. Hakikaten alkış hak ediyor.
Ama şimdi bak sağ kanada aldığın oyuncu Hamza Gür.
Evet.
Kanat forvet.
Evet.
Şimdi takımda e, bu, yani o bölgede yani bu takım seksen dakika on kişi oynayacak.
Evet. Doğru.
Hatta doksan dakika diyelim uzatmalarla beraber doksan dakika on kişi oynayacak.
Doğru.
Yani Ahmet İlhan Özek e, yani bu arada İlhan Depe de olabilir. Ahmet İlhan Özek özelinde söylemiyorum ben. İlhan Depe olabilir, hatta Mücahit Can Akçay da olabilir. Yani orta sahadan bir adam eksiltmeyi ben doğru tercih etmezdim. on kişi oynadığım bir maçta.
Anladım. dört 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 bire döndü hoca.
Evet.
Eee, şimdi Ahmet İlhan da İlhan Depe de olabildiğince dediğim gibi ortaya karakter korumaya çalışıyor. Oyunun iki yönünde oynamaya çalışıyorlar.
Ben ondan yana problem görmüyorum bu arada.
Eee, aynı fikirde olduğumuzu biliyorum. E, burada özellikle zaman zaman hızlı hücuma çıkmak zorunda olduğu zamanlar oldu Bursaspor'un. Yani Bursaspor'un geçmişinin maçlarda olduğu gibi maç oyunun çoğu büyük süresinde Bursaspor'da kalmayacak zaten. Kalmadı da. Deplasmandasın. Dediğin gibi doksan dakika on kişi oynayacaksın. on kişi kalmışsın. E, haliyle yani dediğin yanlış demiyorum. Ama ben tercihin de yanlış olduğunu düşünmüyorum. Ben yani Sedat özelinde değil. Ha, belki Yiğit Ali çıkabilirdi diyebilirim. Örnek veriyorum. Bunu örnek veriyorum. Çünkü özellikle geçişlerde Ahmet İlhan'ın da
Yok. Ben Sedat'la alakalı söylüyorum. Ben orta saha özelinde söylüyorum sadece.
Yok zaten anladım. Mesela isme takılmıyorsun. Orta saha oyuncusu çıkarmak riskliydi diyorsun. Ki zaten sonrasında Musa Çağıran da biliyorsun yoruldu.
Evet.
O da oyundan çıkmak zorunda kaldı.
Evet. Ya işte o yüzden diyorum hani çünkü en fazla eforu
E, aslında senin bu aslında senin bu yorumunu destekleyen bir Evet.
eforu orada sarf edilecek bir alan. Çünkü savunma dörtlüsü çizgiyi koruyacak.
Evet.
Sonuçta orta alan oyuncuları top atacaklar, arkaya top atacaklar, git gel yapacaklar, mesafe, alan açılacak. O alanda sürekli e, bir şeyler var, aksiyonlar olacak. Yani o yüzden orta alan oyuncusunu pek çıkarmazdım diye düşünüyorum.
Abdullah Mantı, mantığın yanlış değil. Burada sadece Bursaspor'un e, on kişi değil dokuz kişi de kalsa Bursaspor kazanmak istiyor. E, o yüzden olası atıyorum ön bölge oyuncusu çıkıp Bursaspor buradan puan üç puanla dönmeseydi, e, çok büyük eleştiri alabilirdi. Biliyorsun biz de geçtiğimiz haftalarda puan kaybederse acaba dediğimiz zamanlar oldu. E, bence biraz onu da göze almış olabilir hoca. E, bir de üzerine Ahmet İlhan'ın sakatlıkla oyundan çıkmasından sonra, e, belki de hayırlı oldu. Bora iyi oynadı çünkü. Özellikle, e, ortaya ciddi bir tempo da koydu Bora.
Bora çok iyi oynadı.
Hamza da bu arada iyi oynadı. Oyundan çıkana kadar Musa Çağıran çok iyiydi. Ben çok beğendim. E, yani ortaya koymuş olduğu mücadele hakikaten o da dediğin gibi yorgunluk da oldu büyük ihtimalle. O da oyundan çıkmak zorunda kaldı. Ama genel hatlarıyla baktığımızda e, tabii beklentimizin dışında zor bir maç oldu. Ben daha kolay bir maç bekliyordum ki zaten normal. Yani sonuçta seksen dakikadan fazla on kişi oynamış bir takımdan bahsediyoruz. Ama Bursaspor e, çok zorlu şartlarda bana göre üç puan almayı bildi.
Yani tebrik etmekten başka bir şey elimden, elimden gelmiyor.
Vallahi Ahmet,
Yani çok çok önemli bir iş. Bu küçük görülebilir ama çok çok önemli bir üç puan.
öncelikle Bursaspor taraftarından başlamak istiyorum.
Buyur.
Ee, yani soğuk hava şartları olanlar, maç önü, maç sonunda mahsur kalan taraftarlar, hepsine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Aynı zamanda onların içlerinde bulunduğu o heyecanı, o sevgiyi de e, inanın iliklerime kadar da hissediyorum. E, bunu hissetmekteki sevdamdan kastım da biri de şu, ben de bir yeşil beyaz sevdalısıyım, bilir arkadaşlarımız. E, şehrimin takımını destekleyen bir adamım. E, ve Bursaspor da hani çok değerli bir e, kulüp, camia. E, oraya kadar gitmişler. Öncelikle e, onları tebrik ediyorum. Hemen ardından şunu devam etmek istiyorum. E, Ahmet, yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü, oradaki taraftarlar Bursaspor'u çok güzel ağırladılar. Şimdi insanlar diyor ki e, ya işte Bursa'ya ayrıcalık yapıyorsunuz, Bursa'ya şunu yapıyorsunuz. Hayır arkadaşlar, Bursaspor bu ülkenin beşinci büyük şampiyonu. Anadolu'dan ilk çıkardığımız şampiyon. Bakın Anadolu'dan ilk çıkardığımız şampiyon diyorum. Ben Trabzonspor'u o takımın yanına koymuyorum ben. Anadolu'yu temsilen çıkmış şampiyondur Bursaspor. Tek şampiyondur hatta. Ve bu sebeple o şampiyonluğun ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Ee, ve Bursaspor gibi değerli bir camianın e, buralarda olmasını hepimiz biliyoruz. Yani kim istemez ki yani bir yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü'nün karşılaşmasına Bursaspor gibi dev bir takım geliyor. Ee, ya böyle bir takımla karşılaşıyorlar. Ya bu sebeple e, biraz olayları farklılaştırmamız gerekiyor. Bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. E, ve e, o kadar önemli bir galibiyet aldılar ki yani Karşıyaka'nın iki sıfırdan iki ikiye geldi ama yani puan farkını altıya çıkardı. Psikolojik üstünlük iyice ele alındı. Daha farklı konuma geçildi. Yani demek istediğim, Bursaspor arkasına bakmadan devam ediyor. Bugün on kişi kaldılar ya dün on kişi kaldılar. on kişi oynadıkları karşılaşmada bile oyuncu grubunun hepsi performanslarını bireysel anlamda eleştirebiliriz. Eren'i eleştirebiliriz. İşte şunu yapabilirdi, bunu yapabilirdi. Hepsini eleştirebiliriz. Ama hepsi elinden inanılmaz bir gayret gösteriyor. Konuşuyorum birkaç futbolcuyla, ya diyorum takım arkadaşlarınızda problem var mı? Abi diyor inanılmaz iyiyiz. Mükemmeliz diyor. Yani nazarlardan korusun diyor. Çok iyi anlaşıyoruz birbirimizle. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Kimse kimsenin kuyusunu ka- kazmıyor. Forma bekleyenler hep herkes saygı duyuyor. E, forma alanlar diğerlerine saygı duyuyor. Yani böyle bir durum, ortam var. E, bu ortamdan da e, en önemli olay aile olmaktır. Ve bu oluştuktan sonra da şampiyonluk gelir Ahmet, bilirsin. E, ve şampiyonluğun anahtarları e, genelde bu tarz karşılaşmalarda çıkar.
Kesinlikle.
Geçen seneye gidelim. E, Batman Petrolspor yirmi yedinci yirmi sekizinci dakikada Anadolu Üniversitesi deplasmanında kırmızı kart gördü. on kişi kaldı. Hatırladın değil mi?
Hatırladım.
Sonra Tunç Murat Behram Frikik'ten atmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
bir sıfır öne geçti Batman Petrolspor ve üç sıfır kazandılar karşılaşmayı.
Evet. Doğru.
Ondan sonra çıkış vardı. Mesut Toros valizlerini toplayıp giderken bir anda bambaşka bir senaryoya geçildi.
Doğru.
Şimdi orada da on kişi kalmıştı hatırlarsan. Mevzu bu.
Erken on kişi kalmış yine.
Efendim?
Çok erken on kişi kalmışlardı yine.
Evet, çok erken on kişi kalmışlar. Ya yirmi yirmi beşlerde. Şimdi mevzu bu. Bu Bursaspor. <coughs> Ee, Eren'in pozisyonunu ben de senin aynı şekilde kırmızı kart olduğunu düşünüyorum. Ama buradaki anlatmak istediğim olay kırmızı kart, işte on kişi kalmak, hani bu değil. Buradaki olay sahaya koydukları karakter. E, bu karakteri de Bursasporlu oyuncular taraftarlarla, yönetimle beraber çok iyi e, birleştiklerini düşünüyorum. Ve sonucunda aldıkları da bir galibiyet var. Eklemek istediğim var mı bu konularla alakalı?
Yok. İstersen şeye değinebiliriz. Vefa Temel transferine değinebiliriz.
Ben o konuya girecektim.
Erken bir transfer.
O konuya girecektim.
Heh, süper. Süper.
Sen devam et.
Vefa Temel zannedersem bir buçuk yıllık bir kiralık anlaşması yapıldı. Zaten Vefa o yanlış görmezsem oyuna falan da giriyor. Oyuna girdi bu hafta maçta yani İstanbulspor'da. E, Bursaspor altyapısında altyapısına transfer edilmiş. E, Fransa doğumlu bir oyuncu. Altyapının mahsulü diyebiliriz baktığımızda. E, yani Bursaspor'un bu tarz bir oyuncu arayışı olduğunu tahmin ediyordum açıkçası. Yani hem genç kontenjan olan hem birçok mevkide oynayabilen, birden fazla mevkide oynayabilen bir oyuncu baktığımızda. Teknik kapasitesi çok yüksek. E, oyun kurucu özellikleri gelişmiş. Kolay adam eksiltebilen, e, orta saha, yani merkez orta sahada sekiz numara oynar, on numara oynar. Yeri geldiğinde, e, kanatlarda ters ayaklı içeri kat eden tarzda bir oyuncu olarak da görebiliriz onu. E, burada biraz daha şöyle söyleyeyim sana. Açıkçası çok erken sürpriz bir hamle oldu benim için. Doğru bir hamle. Çok iyi transfer Vefa bu arada. Onu söyleyeyim. Çok beğendiğim bir oyuncu.
Ya benim hiç aklıma gelmemişti mesela.
Evet. Çok erken bir transfer.
Benim de.
E, sadece anladığım kadarıyla bir buçuk yıllık, iki yıllık kiralamakta ki maksat Vefa'nın hoca bence kalitesine çok güvendi tahminim. Çünkü şu anda iki bin iki doğumlu. Seneye mesela genç kontenjanla alakalı bir artısı kalmıyor. Bursaspor olur da ikinci lige çıkarsa orada mesela yine kontenjan olacak. E, kontenjan sistemi devam eder diye düşünüyorum. Orada baktığımızda genç kontenjanla alakalı bir Vefa'nın durumu yok. Ama Abdullah'ın devam ediyor, işte Eren'in devam ediyor gibi gibi alternatifler.
Vefa'yla beraber çalışmadılar mı?
Yani
Hoca çalıştı benim bildiğim kadarıyla. Vefa'yla. Şimdi bakalım kariyerine ama e, iki bin yirmi yirmi bir sezonunda olabilir ya da yirmi bir yirmi iki sezonunda olabilir. Hoca o zaman e, şeydi, e, Mustafa Er'in yardımcısıydı. Yanlış hatırlamıyorsam o dönemde çalıştılar diye hatırlıyorum ben.
Hmm.
Bakayım şimdi.
Olabilir. Zaten on sekiz yaşında profesyonel oldu Vefa ve iki bin yirmi yılına tekabül ediyor.
Ya işte şimdi tam kontrol etmem lazım Vefa'nın gidişini.
Evet, iki bin yirmi ikide gitmiş. sekiz Eylül iki bin yirmi ikide gitmiş.
Transfer oldu, evet.
Evet.
Abdullah, anladığımız kadarıyla Bursaspor'daki her şey planlı şu anda. Devre arası yapılacak hamleler de belli. Yani şu anda ligin mesela
Ya zaten başkan
Evet.
bu konularda biliyorsun çok daha farklı.
Yok yani sportif başarının yanında bu planlamanın olması çok kıymetli. Eee, bunu daha çok önemsemek gerekiyor. Yani sportif başarı geliyor, gelecek de. Eee, ancak bunun yanında bu planlamanın bu şekilde çok sağlıklı yürümesi, yani çok örneği yoktur Abdullah. Bizim liglerimizde kolay değil. Bu liglerde ligin bitmesine bir ay, bir buçuk ay var. Transfer açıklıyorsun. Çok alışık olduğumuz şeyler değil. Hani böyle biraz daha bir Avrupa'yı bir, e, model diyeyim. Olur ya şimdi Avrupa ülkelerinin çoğunda Mart ayında transfer bitirdi derler ya. Sen Haziran'da bakarsın kim gelecek? Adam Mart'ta bitirmişti transferi. Ha, bu da öyle bir şey. Eksik belli. E, eksiği üretecek çözüm belli. Hızlı bir şekilde. Herhalde tahminim Abdullah bir iki hafta içinde Bursaspor diğer transferlerini açıklar diye düşünüyorum. Öyle görünüyor. Şimdi lig devam ederken oynayan oyuncunun transferi açıklandı yani. Hani Vefa borçlu değil sonuçta Abdullah. Kulüpsüz değil yani.
Evet. İki ay, e, beraber çalışmışlar bu arada. Kamp döneminde Vefa Temel'le.
Hmm.
Yani o, o noktada biliyor diyeyim artık.
Doğrudur.
Ama çünkü beraber çalıştıklarını hatırlıyorum ön dönemde.
Doğrudur.
Doğru bir hamle yaptıklarını düşünüyorum bu arada ben. Orta saha yine genç kontenjan noktasında ellerini rahatlattılar. E, muhtemelen yani bu hamleden sonra, e, ligin ikinci yarısında sağ bekte Hamza oynayacaktır. Yani muhtemelen öyle gözüküyor.
Yani şu anki görüntü öyle.
Ama orta sahada da ciddi bir rekabet ortaya çıktı. E, Furkan, Yiğit Ali, Sedat, Vefa. Yani bu noktada da, e, Bilal.
Evet.
Bu noktada da ciddi bir rekabet, e, ortada.
Tabii.
E, forma noktasında şu an kafası, e, rahat olan tek kişi Musa Çağıran.
<chuckles> Ben evet orada Musa Çağıran ama gerçekten ortaya ciddi bir performans koyuyor ya.
Yani söyleyebilirim.
Yani dün bir kez daha gördük. Özellikle o takımın eksik kaldığı zamanlarda.
İyi yönetti.
Ya şöyle söyleyeyim sana Abdullah. Ee, evet oyun olarak Bursaspor'un eksik olduğunu, yoksa çok üstün bir oyun bekliyorduk. Eksik olduğunu söyleyebiliriz ama mesela maçı açıp izleyen birine Bursaspor'un on kişi olduğunu söylemesek öyle aman aman da Bursaspor on kişiydi diyemeyiz. Yani hakikaten ortaya bu açıdan baktığımda çok ciddi. Ha şunu bak, özür dilerim Abdullah, sözüm, sözümü de kendi kendimi böldüm ama şunu söylemem lazım. Bursaspor'un savunma hattını ayakta alkışlamak gerekiyor. Yani kaleci Anıl da, Taha da, Mehmet Yiğit de, tabii Hamza ve e, şey, Abdullah'ı da sokarım ama özellikle tandemin, yani Mehmet, Taha ve Anıl'ın performansını çok az övüyoruz. Hakikaten, e, Müthiş maç oynadılar.
Evet.
Müthiş maç oynadılar. Yani her birinin çok kritik, Anıl'ın da iki tane falan net kurtarışı var da yani Mehmet Yiğit'in de Taha'nın da e, kontra atak geç yakaladıklarında hamleleri, ters kademeye girişleri, e, ilk müdahaleleri hakikaten yani biz bu ligin baktığımızda seyrin üzerinde oyuncular mesajını net bir şekilde verdi bana göre. Ben ikisinin de performansını çok beğendim. Buraya Musa'yı da katıyorum. Üçlü olarak Anıl'la dört. Yani o seninle hep konuştuğumuz o merkezi sağlama alan Bursaspor. E zaten biliyorsun Bataja Hoca da bu yapıdan vazgeçmiyor. Yani orayı bozmuyor hiçbir şekilde. Elinden geldiğince bu dörtlüyle oynamayı tercih ediyor. Bunları da ayrıca tebrik etmiş olayım. Hak, herkesin hakkını verelim Abdullah.
Evet, bugün on dokuz yirminci dakikaya doğru yol alıyoruz Ahmet. Bursaspor'un çok önemli bir galibiyet olduğunu aldığını tekrardan söyleyelim. Ee, yani şimdi tekrardan formatımızda arkadaşlarımıza hatırlatalım. Arkadaşlar, formatımız şu şekilde. Maç önünde rakibi, maç sonunda Bursaspor'u değerlendiriyoruz. Yani bu yüzden e, bizi izleyenler, takip edenler buna net olarak alıştılar. Onlara teşekkür ediyorum. E, ama sizler de yavaş yavaş alışacaksınızdır. Bizi eleştirmeyin. Bizim formatımız bu şekilde. Bursaspor taraftarına biz rakibi anlatmaya çalışıyoruz maç e, sonu değerlendirmesinde, maç önü değerlendirmesinde. E, bu konuda anlayışla karşılayacaksınızdır. Bursaspor'u zaten e, iyi bir şekilde analiz ediyoruz maç sonlarında ki bugün de analiz ettik. yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü'nü mücadelesinden dolayı kutlarım. Bursasporlu futbolcuları da mücadelesinden dolayı kutlarım. Ee, söylemek istediğim, eklemek istediğim var mı Ahmet?
Yok Abdullah. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. İki takıma da bundan sonra başarılar diliyorum ben.
Ben teşekkür ederim. İki takıma da başarılar diyelim. Ee, o halde e, görüşmek üzere. Mutlu haftalar diyorum herkese.
Hoşça kalın.